İstemiyor musun? Benim istememle kalmıyor ki. Bilmece avı bir takım işi. Bu fotoğrafta neredeyse benimle aynı yaşta. Hmm. Elindeki ne? Festivalde kazandığı bir kupa.
Ben ilk defa geldim. Çok güzeldi. Film güzeldi. Çok etkilendim Anka Kuşu'ndan. Diğer Rafadan Tayfa'dan. Çok güzel bir film. Teşekkür ederim. İyiydi. Ben de beğendim.
Güzel miydi film?